Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Tecvid derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Arkadaşlar bu dersimizde bazı kavramlara değineceğiz arkadaşlar. Peki bu kavramlar ne anlamlara geliyor? Bunları inşallah öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Hareke. Hareke nedir? Harflerin sesli okunmasını sağlayan işaretlerdir. Harflerin sesli bir şekilde okunmasını sağlayan işaretlerdir. Peki bunlar kaç tanedir arkadaşlar? Bunlar 3 tanedir. 3 tane hareke vardır. Üstün, esre, ötre olmak üzere. Bir daha söylüyorum. Üstün, esre, ötre. Peki üstün nasıl okunur? Üstün ince harfleri E, kalın harfleri ise A sesiyle okutur. Bir kere daha söylüyorum. Üstün adı üstünde arkadaşlar. Harfin üstünde bulunur. İnce harfleri E, kalın harfleri A sesiyle okutur. Şekilde gördüğümüz hareke üstündür. İkincisine bakalım, esre. İnce harfleri İ sesiyle, kalın harfleri ise İ, I arası bir sesle okutur. Bu da şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Şu düz çizgiyi harf olarak hayal edin, tamam mı? Harf yerine yazmışım onu. Harfin neresinde bulunuyor? Altında bulunuyor. Bir diğeri ötre. Ötre ise ince harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle okutur. Bir kere daha söylüyorum. Hareke harflerin sesli okunmasını sağlayan işaretlerdir. Bunlar kaç taneydi? 3 taneydi. Üstün, esre, ötre. Üstün harfin üstünde bulunur. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Esre ise ince harfleri İ, kalın harfleri de İ, I arası bir sesle okutur. Arkadaşlar bu ince harfler hangileridir? Kalın harfler hangileridir? Elif ba derslerinde bunları ele almıştık. Bir diğeri ötre. İnce harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri de U sesiyle okutur. Bu şekilde arkadaşlar bu dersimizde bazı kavramları ele aldık. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.